Hepinize merhaba arkadaşlar. PUBG Mobile'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yargı dağıtacağız. İçinden geçeceğiz. Arabik teyyarelerin ağzına yüzünü kıracağız. Bu kanalımızın ilk videosu bir zamandan da bir yandan da yani tanıtım videosu olacak. Maçın sonunda göstereceğim kanala şey yani kanal demişim. Klan ve klana istek at yani klana katılmak için klanın ismini göstereceğim ve bana rank kasmak için arkadaşlar gerekiyor. Bizim ekibimiz var ama onlar nasıl desem böyle tek başına oynuyorlar. Ya tek başına oynamak derken Fatih'e kasmıyorlar, anladın mı? Asla taçta bırakıyorlar böyle. Ondan sonrasında şey şaka böyle normal şeyi oynuyorlar. Ama ben rank kasacağım yani Fatih'e kasmaya çalışacağım 14. sezon. Onun için adam akıllı yanıma arkadaşlar istiyorum. Maçın sonunda ID'mi ve klanın ismini de bırakacağım. Oradan yani bir iş görürsünüz ya. İki kişi gördüm. Şu evin çatısında inşallah silah çıkar. Aynen öyle, silah çıktı orada. Gördüm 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 gördüm. Siktir. Ananı satayım, mermi biteceği zaman buldu. Siktir ya. Çok kötü oynadım biliyorum. Oğlum çekil, siktir git. Aa bu evde, bu evde değil. Yanlış ses aldım. Yok lan bu evde. Şurada. Ananı satayım. Oğlum nasıl vuramıyorum ben bunu? Mehmetcan oynama. Mermi. O Mehmetcan'ı bitireceğim. Nerede geziyor bu ya? Benim çatımda geziyor. Allah Allah, burada da değil. Nerede oğlum bu? Küfür edeceğim ama.
O gitti. Ya kaskım yok ki öteki şeye rushlayayım. Bu salak burada bir yerde bir şeyler bırakmış mı? <laughs> Abicim ya kask buldun mu sen? Sende galiba yoktu kask. Adam kask değil, hiçbir şey bulamamış. Bana geldi. Şuradan bakacağım. Göremem. Oradaki çatışmaya ben de dahil olmak istiyorum. Arkadaş buradan dahil oldu. Gördüm. Ama kaskım yok. O kili aldı mı? Şunlardan birinin hemen kask. Tamam, 6x teşekkür ederim. Pompalıyı değiştirmeyeceğim. Hemen şunu 3'e çekmem lazım. 3x at. Gördüm. Şunun çatısına çıkayım. DP alsam mı ya? Alayım DP'yi. Burada ben ilk şurada vurduğum adamın lootuna bakmadım ya. DP alayım. Aldım DP'ni. Şunu alayım. Şunu da alayım. Sonra şarjör değiştirirsin. Sonra değiştirirsin şarjör. Şunları alayım ben. Al şunu, at şunu, at şunu, at şunu. Oğlum buraya bu kadar az kişi gelmedi. Ha, aynen, ileride çatışanlar vardı da. Onları ben şimdi gördüm. Lan nasıl ölmez o? Arkadaşlar pardon, pek fazla konuşamıyorum. Konsantre oluyorum. Ağzına sıçayım ya.
Telefonun saati doldu.
Of, bombayı yanlış yere attım. Az önce kör oldum ama şimdi olmam. Bomba attı. Nerede? Şu bombayı niye tutmuyorsun? Heh.
O patlamaz da. Oğlum kapat lan şu dürbünü. Lan telefona dokunmatiğine bir şey oluyor video çekerken. Arkadaşını bitirdim diye sinirlendi şu an küçük enişte. Alır mısın sen bunu? Geldi. O bot. Şimdi şarjör değiştirirsin. Çok kötü bir yerdeyim. Of. Lan ne oluyor? Yakında bu dokunmatik yüzünden öleceğim de ne zaman bilmiyorum. Şunu da bitirmem lazım. Şimdi arkadaşları gelir. 556 ver lan bana gavat. Şundan da 556 alayım. Uf. Arkadaş. Ulan bot, seni adam sandım. Ama bu botları da hafife almayın ha. Adama bir kösüyor var ya. Of, aklınız hayaliniz şaşar. Buradan gitsem mi? Fişek attılar. O loot'a bakmadım biliyorum ama şu Nova tarafında bir fişek attılar. Onu hemen basmak istiyorum. Bakayım 50 tarafında. Yakın lan fişek. Bayağı bir yakın ama araç var mı? Araç, araç. Abi ya araç yok. Yapma böyle ya. Araç, araç ver araç. Arkadaşlar o fişeği basamayacağım ya. Araç yok. Ondan sıçayım militer, araç yok. Ama yine de koşmayı deneyelim mi? Bir 10 kill, 10, 12, 3, 13 kill falan alırız ya. Alırız gibi geliyor 13 kill. Araba. Ha hay gerizekalı ya. Salak ya. Vallahi billahi salak ya. Abi siz aklınızı peynir ekmekle mi yediniz ya? Adam bana kill olmamak için resmen atladı ya. Çok salak ya. Allah'ın aveli. Salak mısın oğlum sen ya? Ne güzel kill olacaktın bana. Bana kill olmaktan güzel başka ne var bu dünyada?
Salak ya. O fişek burada bir yerde. Sanırım silah sesi aldım da konuşurken duyamadım. Fişek burada atmışlar. Ucundan tadına baksam olur mu arkadaşlar? Alıp kaçmışlar. Alıp kaçmışlar değil mi? Yo. Abi aradan çok ince bir HS attım da. Adamın değil o kadar da değil aslan parçası dedi bana. Yani o aradan bana bir HS çakarsın da gerisi gelmez dedi. Hop bu gitti. İçeride bir insan varlığı daha var. Lütfen atma. Sen şunu şöyle tut bakayım. İçeriği yakmadı. Allah kahretsin. Arkadaşını mı kaldıracaksın sen bakayım? Nerede kaldırıyorsun arkadaşını? O odada mı? Arkadaşı can bastı ki. Bu pek oyunu bilmiyor. Ah, AVM'yi alayım ben. At şu 7.62'leri, aslan parçası burada koskoca AVM var. Oh, iyi aldık da yani arkadaşlar ben AUG'u fazla kullanmıyorum. Bakalım bu adamda necikler varmış. Komp var mı? Komp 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 komp. Bunda vardır ya. Galiba oyuna yeni başladı öteki arkadaşı. Çünkü bilmiyorum, bir değişik oynuyordu. Kaskı yoktu da adamın. Yani öyle söyleyeyim. Nereye doğru gidelim buradan? Bir köprümüz yok mu ya? Uçak nereden geçti? Militerin oradan geçti. Militerin oradan gelenler daha çok olur gibi geliyor bana.
Arkadaşlar eğer bunun gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yine söyleyeyim. Ciddi ekip arkadaşları arıyorum. Yaş sınırı kaç biliyor musunuz? Yaş sınırı 17 arkadaşlar. Level olarak da 50 level altı ile oynamıyorum. Kız erkek fark etmez. İşte bu kadar yani. Ya komik falan da olabilir yani. Böyle fazla geveze de değil, şey de değil. Video sıkılmayın diye ben konuşuyorum. Yoksa oyunda hiç konuşmayan biriyim. Şimdi acaba köprü tuttular mı? Tutmadılarsa ben tutayım. Oo, kastı. Kasar gibi oldu değil mi? Araç sen şurada dur kankam. Uf, alırım almasına da. Arkadaşlar eğer bunun gibi daha çok video gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Çünkü nasıl desem, beni YouTube'a bağlayın arkadaşlar ya. Lütfen ya. Ben YouTube'a bağlanmak istiyorum böyle. Bir ailem olmasını istiyorum. <laughs> Ya tabii ailem var da şey olarak işte. Ben buradan 5 kill de alırım ya. Bir takım temizlesem. Ama adam gelmiyor ya. Şu alan bir versin de ben adamların nerede olacağını bilirim. Yani tahmin ederim. Şöyle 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 şekiller yapalım da. Arkadaşlar son 17 kişi kaldı. Bence bununla bir win alırız. Nova Köprüsü'ne gideceğim. Burada pek selamun aleyküm diyen yok. Bence Nova Köprüsü'nde adam var. Bence. %100 eminim Nova Köprüsü'nde adam var bence. Rezon'u buraya verdi de yani adam yok kardeş, yani gelmiyorlar. Çünkü gördüğünüz üzere yani araçta patlattı. Bence şey vardır yani, Nova Köprüsü'nde bir olaylar vardır. Oradan bir kill alabiliriz belki. Ama ilk başta attığım böyle M4 ile sprey çok kötüydü be. Değil mi arkadaşlar?
Ananı satayım. Allah'tan adam yok. Vay, buggy durmuş burada. Buggy durmuş. Kral buggy durmuş. Şöyle bir bakalım. Ananı satayım, arkadan sıktılar. Kardeşim hayatını kaybettin. El Fatiha de kendine. Bak bak bak. Çılgınlar. Neredeler o çılgınlar? Bana bir yer belirtin. Çılgınlar. Bana bir yer söyleyin. Açıktan koşuyorum bak. Aa, gördüm. Çılgın. Sen şunu şöyle tak. Lan oğlum hayır hayır hayır. Yanlış şey yaptım, yanlış şey yaptım. Oğlum niye duruyorsun? Sen beni alabilir misin? Bence alamazsın. Şurada hemen ben bir boost'umu fullleyeyim. Gacı sana geleceğim, bekle gacı. Oğlum ya tam sıkacağım şeyde kafanı içeri sokman yok mu? Beni benden alıyor. Yani şöyle bir şey yapalım. Şöyle oturalım. Yani geldiği gibi bir spreyi gömelim. Hatta şöyle bir şey yapalım. Koş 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 koş. Buradan gözükmüyor değil mi? 200 IQ. Adam beni görmemesi gerek. Adam mı kadın mı bilmiyorum tabi. Her neyse beni görmemesi gerek. Şimdi bak bakalım abine. O siktir. Araba geldi. Sık lan. Bombam var. Ama elimden kaçarsa nanayı yiyen ben olurum. Buradan yetişmiyor. Bırakma dostum. Hadi tutmuş ol. Ah, oh, hadi bakayım. O giden iki kişi niye dönmedin aslan parçası ya? Niye kaçıyorsun hemen? Yakışmıyor. Of dostum be. Bomba verdin galiba sen bana değil mi? Aynen öyle, iki tanecik bomba vermiş. Onun benzini az, ben şuradaki arabayla bir gideyim. Aga be. Keşke seni biraz daha önce bombalasaydım da o adamlara bir köprü tutsaydım.
O adamlar nereye gitti Allah bilir. Abi alana gitme, alana gitme be kardeşim. Güzel kardeşim, gitme alana. Ha, aynen önden ateş sesleri geliyor. Ateş sesleri buradan geliyor. Kaçma bebi. Ananı satayım, sağdan da sıkıyorlar. Aa, gördüm. Yok yok, durma durma durma. İki kişi baygın. 3 baygın. Çok kötü bir rush yapıyorum. Öteki nerede? Hı, kaçıyor. Uf. Arkadaşlarını bırakıp gitmeyeceksin. Anladın mı? Satmayacaksın, yoksa senin içinden geçerler. Satıcı piç. Satıcı piç olmayacaksın. Okey. Aklını alırlar dostum. Oğlum bu adam da salak ya. Oğlum AVM'yi kullanmak nasip olmadı ya. Bir şey söyleyeceğim. Buradaki adamlar bitti mi ya? Kill çalamadım buradan. Ben bunu 20'ye tamamlarsam bir 100 like gelir mi arkadaşlar? Ben bu kill'i 20'ye tamamlarsam bir 100 like gelir mi? Gelir deyin, gelir deyin, tamamlamaya çalışayım. Şu an gelir deyiş seslerinizi duyabiliyorum. Ölmezsek tabii. Adam yok mu lan? Kardeşim anlamıyorsunuz durumu. Bir 20 kill almam gerekiyor. 20 kill almam gerekiyor be arkadaşlar.
Bakın birbirimizi öldüreyim demeyin ha. Alan daralsın da ne olacağı belli olur. Denizden gelen olur mu acaba? Bakalım bir alan daral daral hadi daral daral lan daral artık. Tamam daraldı. Şu denizden gelen var mı diye bakayım ben. Bu denizden gelen adam göremiyorum. Şöyle köşeli köşeli gideyim hatta göremiyorum. Şimdi peki arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki de. Oğlum niye yoklar lan? Acaba ben kill alacağım dediğim için mi ortadan kayboldular? Hemen şu arabaya geçeceğim. Hop. Yapamadım. Ne yapmaya çalıştığımızı hepiniz anlamışsınızdır. Orada araba durmuş. Az seveyim. Benden sonra demek ki burada köprü tutmaya çalışan gavatlar varmış. Evet arkadaşlar, son 8 kişi kaldı. Bu maçı almamız gerek. Son sözü <laughs> söylemeyeceğim çünkü bir şey söyleyecektim. Sonra birinci olamayız falan. Yani kötü olur. Lan dengesizler neredesiniz oğlum? Allah Allah, kimse de birbirini vurmuyor. Allah'ını satayım. Allah'tan burada kimse yok da. Şurada bir yerde durup boost'umu fullesem ne zarar olur? Aynen, ben de şu kulübede durayım ben. Bir buz fullleyeyim. Sonra devam ederim. Bir de burada adam oluyormuş. Siktir. Ağzımın ayarını seveyim. Şu canı hızlıca bas. Adam geliyor. Çık buradan. Hiç. Yallah lobiye. Yallah lobiye. Ananızdan emdiğiniz sütü içinizden getiririm. Kimsiniz lan siz? Adam alın, adamın asabını bozmayın ha. Allah'ın trekleri.
Son 6 kişi. Onlar hayır hayır, öldürme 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 öldürme, ağzına sıçtım senin, öldürme. Gördüm onu da, gördüm onu da. Öldürürsen ağzına yüzüne sıçarım senin. Öldürme gavat oğlu gavat, öldürme. İlk şuradakini alayım. Bu öldürüyor çünkü. Buradaki ibni öldürüyor. Tamam, senin yerini gördüm ben. Lan ben kimim biliyor musun? <gasps> Dürbün açamadım. Dürbün açamadım. 19. Buradan hemen gitmem gerek. Bir eve girmem lazım. Aa, o adamı gördüydüm. Aa, burada lan, burada adam. Yılanlıyor burada. O adam motorumu pek göremedim de. Şu eve hemen bir alayım ben. Çünkü şurada benim bir kit basmam gerek. Oh, arkadaşlar bunu 20'ye tamamlayacağız galiba. Orada ben bir adam gördüydüm sanırım. Ben bir oraya bir gideyim. Motor değilse tabii o. Ya motor ya adam yani. İkisinden biri yani. Aynen öyle adam ve 20. kilimiz olabilir o. Galiba 20. kilimiz mi? Aynen öyle, 20. kilimizi de aldık. Arkadaşlar bu rekor mu acaba? Bakıyoruz, 20 kilimizi aldık ve gidiyoruz. O adam mıydı yoksa yalan mıydı dostum? Yapma, kıyma bana. Sonuncu adam neredesin? Sonuncu adam ağzına sıçayım, neredesin? Evet arkadaşlar, yine dediğim gibi eğer bunun gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Tabi ölmezsek, bekleyin. Acaba bu adam bir alanı ortalayayım ben mi demiş olabilir mi? Aha, sıktı. Sıktı. Ses buradan geldi. Gördüm adamı. O son adamı AVM ile öldürmek istiyorum ya. Oo, adam ciddiye benziyor. Adam ciddiye benziyor. Şakaya almayalım bence. Gel senle bir uzaktan vs atalım ha Genco. Şşt lan. Ben şurada dursam ne yapabilirsin ki? Ve hayatına bu mermi gibi girsem. Sonra sana şöyle bir sprey atsam.
Ama sen kafanı göstermiyorsun. Olmuyor ki bu. O rak kaskını giymişsin. Abi özür dilerim de zıpla. Bak mesela şöyle bir zıpla. Şöyle bir zıpla. Şöyle bir zıpla. Şöyle bir zıpla. Eğer olmuyorsa. Aa, dur dur. Bekleyin arkadaşlar. Bu son adamla ben bir kanka olayım. Turkish. Dur. Bir dakika arkadaşlar. I am the Turkish. I am the Turkish. Yeah, Turkish I am the. What is your name? No, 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 no. Yeah, let's go Tava, let's go. Let's go Tava. Yes. Gel. Evet arkadaşlar. Onu satayım, dur dur. Hadi, hadi. Evet. Hadi. Hayır. Hayır. Onu satayım. Bir tane yedin. Ananı satayım ya. Helal olsun kankam. Helal olsun. Helal olsun. Eğer bunun gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın sevdiceklerim. O zaman görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.